Biz Coante'yiz.
Yeni yıla hazırız.
Yeni fabrikaya hazırız.
Yeni üretimlere hazırız.
Uzun yollara hazırız.
Uzun gecelere hazırız.
Yeni lezzetlere hazırız.
Biz Coante'yiz.
Biz Coante'yiz. Biz Coante'yiz.
Biz Coante'yiz.
Biz Coante'yiz.
Biz Coante'yiz.
Yeni üretimlere hazırız.
Yeni ülkelere, yeni pazarlara hazırız.
Yeni başarılara hazırız.
Yeni fikirlere hazırız.
Yeni desenlere hazırız.
Daha dayanıklı olana, daha hijyenik olana,
daha güzel olana hazırız.
Biz Coante'yiz, yeni yıla hazırız.